Merhaba arkadaşlar, ben Can Batu Duman arkadaşlar. Bugün size Roblox kodları göstereceğim arkadaşlar. Telefonda dik, dik oldu azıcık. Bu videoya like isterim. Island Move diye. Ben bu oyunun kodlarını vereceğim. Island Move diye bir oyun. Ama ben diğer kodların hiçbirini yapamadım. Şey mesela ben buraya e, setting the setting the stage setting the stage yani stage. Hmm. Arkadaşlar, setting the stage kodunuz başarıyla kullanıldı demek ama badge veriyor size yanında. Ben kullandığım için vermedim. Hmm, böyle bir sürü şey alıyorsunuz. Benim yaptığım avatarım. Sıradaki kod get moving. Get moving. Şu büyük moving. Get moving. Bu kod da başarıyla kullanıldı. Sıradaki kod Victory Lap. Victory Lap. Victory Lap. Lap. Ne, bu da oldu. Get Moving'i yazmıştık. Ben size orada çıkan aksesuarları göstereyim. Tamam, şimdi değil. Oyun adı Build Island of Move diye. Arkadaşlar, böyle bir avatarı yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bir tane daha kod. Allah, yanlışlıkla çıkayım dedim. Hı. Şu bir tane daha kodlar var. Hatırladıkça söyleyeyim. Hmm. Arkadaşlar, bu kodun adı D. D I Y. Ama büyük böyle. Benim yazdığım tıpatıp aynısını yazın. Arkadaşlar, bu arada e, şu kafaya takılan kitap kodunu biliyorsunuz. Lütfen bana da söyleyebilir misiniz? E, D böyle hepsi büyük. D I I Y D. Kod başarıyla kullanıldı arkadaşlar. Ve bir sürü kod var. Bir de benim bildiğim e, bir tane daha sitedeki kodlar var. Hmm, mesela hı.
Şuradan promo code. Ee, Roblox promo. Allah, yanlış yazdım. Roblox promo codes. Böyle e, yapacaksınız. Ama burada ilk kaydolmanız lazım. Hesabınızın şifresini falan. Benim burada bildiğim şey bir e, adı neydi? Heh, Spider Cola. Ben bunları biliyorsunuzdur. Bunları biliyorsunuzdur. Bunları gerek yok ama belki bulursunuz. Spider Cola. Cola. Ee, kod zaten kullanıldı. Ben onu kullanmıyorum. Bir de şey Tweet Roblox çok eski bir kod ama hala kullanılan bir kod. Ama bir sürü kodun mesela süresi geçti. Tweet Roblox Roblox ee, kod zaten kullanıldı. Dosaurus Sagittarius Flex, yani okunuşunu bilmiyorum. Onun kodu eskide eskiden vardı. Ee, tweet two mil Roblox. Tweet two mil Roblox'tu ama geçersiz reklam kodu şey, ben Rossman Hat'i kullanmış mıyım? Rossman Hat iki bin yirmi, herhalde bunun süresi dolmuştur. Ben, e, evet dolmuş. Hmm, arkadaşlar e, bana arkadaşlık atabilirsiniz. Can Black, Kong Batu. Videoyu beğen, beğendiyseniz like'ınızı atmadan geçmeyin arkadaşlar. Ben böyle yaptığım avatarlar var. Ee, en çok hangi aksesuar beğendiğinizi yazın. Şunları bir, iki, üç, dört, beş, tamam beş tane şey var. Biz de hangilerini yazdık? Get Moving'i yazdık. Victory Lap'i yap yazdık. Setting the Stage'i yazdık. The'yi yazdık. Bir tane daha e, bir tane daha vardır herhalde. Bir tane de şey vardır ya. Neydi? The'yi kullandık. E, Get Moving'i kullandık. Ha, Strike Epos. Strike Epos. St e, nasıl yazılıyor? Strike e, E Pose. Gördüğünüz üzere bir şey dedim, ben göremedim. Ee, strike Epos Pose. Ha, Surfly Random. Olursa arkadaşlar büyük bir beğeni yapmayı unutmayın. Benim karakterimi de yapabilirsiniz. Onu o yüzden bu videoda bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Bir videoyu reset çekir, çekerek görüşürüz.